Adnan Bey'i seven iki yüz elli tane aile var. Bunun yanında iki üç tane aile e, her nedense hiçbir mağduriyetleri olmadığı halde e, mahkemeye gelerek e, yalan tanıklıkta bulunarak bir mahkumiyet aldırmaya çalıştılar. Aslında bu tabii yani e, aile konusunu ileri sürerek yaptıkları işin neticesinde ailelerimizi dağıtmak istiyorlar. Çünkü benim e, yargılanıp hüküm alanlardan birisi benim eşim. Pırıl pırıl bir insan. Üniversite mezunu, çok güzel ahlaklı. E, böyle bir insanın üç yıl, tabii ki mahkemenin kararına saygılıyız ama bir hapishanede, yani düşünün böyle bir ortamı, katillerle, hırsızlarla nasıl aynı ortamda bulunabilir? E, aynı zamanda gene tutup, e, hüküm giyenlerden bir tanesi benim kız kardeşlerimden birinin bir yıllık nişanlısı. O da çok güzel ahlaklı bir insan. Sayın Adnan Oktar güzel ahlaklı, bütün dünyaya mal olmuş bir insan. Dolayısıyla e, burada çok garip bir durum var aslında. Garip derken ben size bakın bir iki örnek vereyim. E, biliyorsunuz iddia edilen Ergenekon terör örgütü var.
Evet.
Bunun e, yargılananları var, tutukluları var. Mesela bunlardan bir tanesi Ümit Sayın. Ümit Sayın e, bu e, davada, iddia edilen Ergenekon terör örgütü davasında e, tutuklu olarak bulunuyor. Medyaya yansıyan ifadesi var. Mesela diyor ki, e, bu medyaya da yansıdı, haber beş nokta com gibi internet sitelerinde de yayınlandı. Ben diyor masonlara olan sadakatimi Adnan Bey'e karşı, Sayın Adnan Oktar'a karşı faaliyetlerimle ortaya gö- gösterdim diyor.
Nasıl diyor?
Masonlara olan sadakatimi Bilim Araştırma Vakfı'na ve Adnan Oktar'a olan faaliyetlerimle ortaya koydum diyor.
Hmm. Sadakat göstermiş masonlara.
Evet, M S N yazışmalarında söylüyor bunu. Ki e, Darwinizme karşı çalışmalarını eleştiren makalelere ve şeylere yayınlanıyordu. Adil Serdar Saçan. Adil Serdar Saçan biliyorsunuz on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda e, Adnan Bey'e ve Bilim Araştırma Vakfı'na yapılan operasyonun emniyet müdürüydü. Emniyet biriminin başındaki insandı. iki yüz on altı yılla bugün işkence davasında işkence yapmaktan yargılanıyor. O ortamda benim kız kardeşim de dahil olmak üzere Bilim Araştırma Vakfı mensupları Sayın Adnan Bey e, işkence gördüler. Ve işkenceyle alınan emniyet ifadeleri bu davaya dayanak yapıldı. Bakıyorsunuz Tuncay Özkan aynı şekilde bu davada tutuklu, iddia edilen Ergenekon terör örgütünün e, tutuklusu ve medyaya Tuncay Özkan o dönem e, başında bulunduğu gazete ve e, televizyon kanalı vasıtasıyla toplumda infial oluşturmuştu. Bir linç kampanyası başlatılmıştı. Devam ediyorum. Saadettin Tantan'ın, e, Saadettin Tantan biliyorsunuz dönemin İçişleri Bakanı, operasyonu yaptırtan, dolayısıyla operasyonu yaptırtan kişi. Bakıyorsunuz kendi aralarındaki konuşmalarında Saadettin Tantan'ın ismi geçiyor ve diyor ki e, bu iki iddia edilen Ergenekon terör örgütünün e, suçluları, şüphelileri diyorlar ki Saadettin, e, bu iki kişi Ümit Sayın'la Adnan Akfırat'ın arasındaki konuşma.
Şüpheliler. Evet. Kim o ikisi kim? Yani iki kişi kim bunlar? Ha evet.
E, iddianamede de var bu. Aralarındaki konuşma diyorlar ki bu bizim topluluğumuz Saadettin Tantan'a istediğini yaptırabilir. Bizim lafımızı sözümüzü dinliyor, istediğini yaptırabilir. Ki Saadettin
Yazışmalarda mı geçiyor bu?
E, şeyde, e, iddia edilen Ergenekon örgütüne ait dosyada ki e, polisin tespit ettiği konuşmada geçiyor bu.
Telefon konuşmalarında geçiyor. Evet. Evet. Konuşmalar geçiyor. Ümit Sayın'la Adnan.
Nasıl, ne diyor? Bir daha söyle bakın.
Biz e, e, iddia edilen Ergenekon terör örgütü için biz ona istediğimizi yaptırabiliriz. Lafımızı sözümüzü de dinliyor diyorlar.
Saadettin Tantan için bunu diyorlar.
Tantan diyorlar. Tantan için diyorlar bunu.
Hmm. Evet.
Biliyorsunuz Saadettin Tantan o dönemde Bilim Araştırma Vakfı için e, toplumda infial uyandıracak şekilde bölücü terör örgütüyle bir benzetme yapmıştı. E, Sayın Adnan Oktar'ı suçlayıcı konuşmalar yapmıştı. Ve bu şekilde kamuoyunda ve yargının üzerinde çok büyük bir baskı oluşmuştu.
Evet, P K K'dan daha tehlikeli demişti. Ben de dedim dili sürçmüştür. Herhalde P K K için en büyük tehlike hocamızdır demek istedi herhalde demiştim. Değil mi? Bunu diyorsun.
Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Mahkemeye e, benim annem ve birkaç biliyorsunuz böyle anne daha geldiler.
Hı hı. Evet.
Kiminle geldiler hatırlıyor musunuz? Emin Şirin isminde biriyle, e, o zamanlar e, o dönem milletvekiliydi. E, iddia edilen Ergenekon terör örgütü e, soruşturmasında gözaltına alındı ve lobi görevlisi olarak e, suçlanıyor. Er, bizzat mahkemeye gelerek ve yaptığı faaliyetlerle Bilim Araştırma Vakfı aleyhinde faaliyetler yürütmüştü. Bakıyorsunuz her devrin adamı var işin içinde. Her devrin adamı birçok hükümette görev almış, birçok e, politik
Detay verme o kadar o zaman ona sözü öyle deme de her devrin adamı da yeterli o. <laughs>
Evet, Sayın Hocam e, hep söylerdi.
faaliyetleri var.
Benim çözebilmem bile haftaları almıştı. O yüzden detay <laughs> vermeyelim.
Evet.
Bakıyorsunuz Baron ve başında bulunduğu medya Ergenekon'un hatta e, finansörü olarak ve medya bölümünün e, başındaki kişi olarak geçiyor. Aynı şekilde faaliyetleri var. Ataman Yıldırım kurduğu internet siteleri yine tutuklusu iddia edilen Ergenekon terör örgütü firmasının. Yani e,
Tutuklu mu o? E, şu an? A, ne? Ataman kim dedi?
Ataman Yıldırım.
Ataman Yıldırım.
Ataman Yıldırım. E, e, iddia edilen Ergenekon örgütünün tutuklusu öyle mi şu an?
E, bildiğim kadarıyla öyle. Hemen teyidini alayım.
Evet, tutuklandığını duymuştum da bilmiyorum ben şu an tutuklu mu ama
Evet. Tutuklu olmuş.
Gözaltına
tutuklandığını duymuştum.
Evet.
alınmıştı.
Evet, bu ne yaptı diyor? Ne, nasıldır? Nedir o?
Tutuklu, e, ben de tutuklu diye hatırlıyorum ama siz bu dediğinizde e, kurduğu internet siteleriyle, e, o internet siteleri zaten e, bu soruşturma kapsamında e, biliniyor.
Evet. Allah alem tutuklu. Evet, tutuklu, evet.
Bilim Araştırma Vakfı'na karşı faaliyetleri var. Yani iş sadece öyle birkaç ailenin, e, bizim çünkü e, ailelerin arasındaki bu sorunun kökeninde onların iddiasına göre e, bizim dindar bir hayatı seçmemiz, Sayın Adnan Oktar'ın eserlerini takip etmemiz, namaz kılmaya başlamamız, Kuran okumamız, yani mütedeyyin Müslüman bir hayatı yaşamamız, Atatürkçü olmamız, milliyetçi olmamız gibi sebeplerle bize düşman kesildiler. Ama bunlar aslında kullanılıyorlar. Bunları öne sür- bu şekilde bir yapılanmayla e, Bilim Araştırma Vakfı'na karşı bunlar zaten hep örnekleri vardır bunun. Bir takım ajite aileler böyle ajite edilir. Çünkü kamuoyunun hassas olduğu noktalardır bunlar.